Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda buluştuk. Hoş geldiniz. Değerli yorumlarınız için, e, olumlu yorumlarınız için, e, benim kanalıma abone olduğunuz için ve bana değer verip seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoda bu, bu videoda Caner kardeşime cevap vermeye çalışacağım. Caner kardeşim son zamanlarda G Y Hol'dan bir para çıkışı olduğunu söylüyor. Ee, ben bunu normal olarak karşılıyorum. Çıkış olabilir. Pek bu konuda bir bilgim yok. Şimdi bilmediğim bir şey hakkında da e, sizi konuşup yanıltmak istemem. Fakat ben şöyle düşünüyorum Caner arkadaşım. Bu hisse dört liralardan şu anda yirmi altı kusur, yirmi altı lira altmış altı kuruşa çıktı. dört liradan yirmi altı kuruşa çıkması hemen hemen e, dört katına çıkmış arkadaşım. dört katına çıktığı için e, dört liradan alan bir kişi olduğunuzu düşünürseniz e, yüzde dört yüz bir kar ettiniz. Bunların bir kısmını satayım, cebime karı parayı koyayım diye düşünen arkadaşlar olabilir. Buraya mutlaka dört liralardan, beş liralardan, altı liralardan, on liralardan çeşitli kademelerden girmiş arkadaşlar vardır. Sonuçta ceplerinde büyük bir kar var. Bu faizlerin yüzde on yıllık olduğu bir ortamda bu kadar karın üstünde oturan arkadaşlar bir kısmını cebime koyayım demiş satan arkadaşlar da olabilir. Fakat şimdi ben şuna dikkat çekiyorum. Ee, burada benim için önemli olan, bakıyoruz arkadaşlar, iki bin on dokuz on iki döneminde finansal borçlarımıza yirmi milyon yüz doksan beş bin lira. Şu anki açıklanana bakıyoruz, yirmi milyon yedi yüz doksan sekiz bin lira. Burada bir artış yok. Öbür tarafa geliyoruz. Net borçlarımıza bakıyoruz. iki bin on dokuz on iki döneminde net borç yirmi milyon yüz altmış dört bin sekiz yüz yetmiş yedi lira. Şu andaki net borcumuz daha da aşağı düşmüş. on dokuz milyona inmiş e, iki bin yirmi döneminde net borcumuz. Burada da bir azalma söz konusu. iki bin on dokuz on ikinci aydaki döneme baktığımızda öz kaynaklarımız yüz kırk yedi milyon yedi yüz altı bin yüz yirmi T L. Şu anki öz kaynaklarımız beş yüz on dokuz milyon dokuz yüz altmış bir bin dört yüz kırk üç T L. Yani buradaki öz kaynak artış oranımızı birbirine böldüğümüzde zaten oran çıkacaktır. üç katı, üç katından daha fazla bir şeyde artmış arkadaş. Öz kaynakların artması demek büyümeye, büyümenin en büyük göstergesidir. Yani geçen sene öz kaynağımız yüz kırk yedi milyonmuş. Bu sene beş yüz yirmi milyon, beş yüz yirmi milyon T L'lere gelmiş. üç katından fazla bir öz kaynakta büyüme var. E bu büyüme nereden geliyor diye bakıyoruz. Borç, borç mu aldık da büyüdük? Yok arkadaşlar, bakın borçlarımız aynı. Hatta net borcumuz azalmış bir milyon T L.
E, nereden kaynaklandı bu öz kaynaktaki büyüme? Bizim öz kaynaktaki büyümemiz şurada arkadaşlar. Bakın çeyreklik net kar üç yüz yetmiş iki milyon iki yüz elli beş bin üç yüz altmış beş T L. İşte bütün, bütün olay burada. Bu kadar yüksek montanda bir kar geldiği zaman şirket büyüyor arkadaşlar. Şimdi şuraya bakıyoruz. Çarpan değerlerimize. Piyasa defter değerimiz birlerdeydi geçen hafta. Tabii üst üste yükselişler yaşamak yaşadığımızda bu hissede bayağı bir yükseldi. Bir buçuk F K'lara çık-, piyasa defter değerlerine çıktı pardon. E, fiyat kazanç oranında hala da bir nokta seksen bir. Yani bir nokta seksen bir demek bunun karlarıyla e, şirketin hissesinin fiyatını telafi edeceği zaman iki yıldan az bir süre. Böyle bir şirket yok yani arkadaşlar. Bu kadar kısa zamanda fiyatıyla, kazancıyla fiyatını e, amorti edecek bir şirket yok. Ben henüz göremedim. Varsa da e, gözümden kaçmıştır. En son ben bu fiyat kazanç ve piyasa defter değeri oranlarını zannedersem yıllar önce Ege Endüstri, Ege hissesinde görmüştüm. Orada da e, fiyat kazanç oranı iki gibi bir rakamdı. iki, ikilerde olan bir rakamdı. Yanlış hatırlamıyorsam hayır. Evet, iki, iki gibi bir rakamdı. Piyasa defter değeri de birlerdeydi. Evet, birlerdeydi. Hissenin fiyatı da o zaman kırk, kırk lira civarında bir fiyatlarda satılıyordu. Ee, ben bu hisseyi çok beğenmiştim o zaman. Tabii geçmiş tecrübem bu benim. Yıllar önce yaşadığım bir tecrübe. Ee, bu hissenin fiyatının kendini altıya yediye katlayacağını düşünmüştüm. Hatta birkaç tane çok sevdiğim arkadaş vardı. Hala da arkadaşlığımız devam ediyor, dostluğumuz devam ediyor yıllar içerisinde. Ben onlara da bu hisseyi önermiştim. Ee, beraber konuşmuştuk. Ve bu hissenin karının çok güzel olduğunu, çarpanlarının çok güzel olduğundan bahsetmiştim. Ee, bu hisseye yatırım yapmaya, <laughs> yapmayı düşündüğümü söylemiştim. Nitekim de bu arkadaşlara önerdim. Hatta arkadaşlarım o, o, onun için e, durumları müsait değildi. İşte şu anda alamayız falan diye söylediler. Her neyse, benim o zaman belli bir miktar param vardı. O zaman için benim için çok güzel bir para. Ben normalde bütün paramı bir hisseye bağlam, bağlamayan birisi olduğum halde elimdeki tüm parayla Ege Endüstri hissesi aldım. Hatta e, sizden iyi olmasın Temel diye bir arkadaşım var. Onunla da konuşmuştum. E, Ege Endüstri hissesinin sığ bir hisse olduğundan bana bahsetmişti. Ben almam, o hisse sığ. İstedikleri zaman notları yükseltiyorlar. İstedikleri zaman düşürtüyorlar gibi bana şeyler söyledi. Fakat ben sığ olabilir fakat buradaki karlılık, buradaki bir <coughs> değer çok yüksek. Bu ister istemez bir gün iki gün düşürseler de uzun zamanda bu hissenin yükseleceğini, bu fiyatlarda kalmayacağını, kendisini e, altılara yedilere katlayabileceğinden bahsetmiştim. Fakat arkadaşım tabii sığ hisselere dili yandığı için girdiğinden dolayı e, alma taraftarı olmamıştı. Nitekim ben bu hisseden o zaman bayağı bir yüksek oranda aldım. Elimdeki paranın tamamıyla aldım. Ve bu hisseye girdim. Kısa zamanda da o zamanın parası yirmi bin lira civarında kar ettim. Fakat hesapta olmayan bir olay başıma geldi. Paraya ihtiyacım oldu. Hayat mayat meselesi. Mecburen e, öyle bir şey olunca da hisseni satıp çıkmak zorunda kaldım. Fakat bu hisse tabii o zamanki kırk liralı fiyatlarından kısa zamanlar içerisinde kendini katlayarak yükseliş, yükselen bir periyot izledi. Aynı bunu D H O L'deki hissedeki yükseliş periyodu, periyoduna benziyorum. O zaman hisse kırk liralardaydı. dört beş sene gibi bir civarda yedi yüz liraları gördü. O rakamları aşan bir rakamları gördü. Eğer benim o gün başıma böyle bir olay kalmasaydı zaten bu hissede bayağı bir kendini dört beşe katlayasıya kadar çıkmayı düşünmüyordum. O şekilde almıştım. Fakat satmak zorunda kaldım. Sattım. Her neyse, nasip değilmiş. Aynı ben G Y O'yu da bu şekilde düşünüyorum. Bütün hisselerde zaman zaman yükselişler, zaman zaman düşüşler olabilir. Fakat G Y O'nun performansı bu şekilde gittiği sürece, e, bilime önem verdiği sürece, araştırma geliştirme faaliyetlerine iştiraki olduğu firmalar e, ağırlık verdiği sürece, bu çalışmaların devam ettiği sürece Melek Yatırımlar Grubu, Eskişehir Üniversitesi İşbirliği, ARGE projeleri, yani araştırmaları, geliştirmeleri çok güzel, hoşuma gitti. Bu şekilde devam ettiği sürece arkadaşlar, bu karlar yükseldiği sürece, öz kaynaklar yükseldiği sürece zaman zaman içerisinde düşüşler olsa da genel periyotta yıllar içinde uzun vadede çok büyük yükselişler bekliyorum. Ben şirketleri canlı yapılara benziyor, benzetiyorum. Bu kar eden şirketleri de küçük bebeklere benzetiyorum. Eğer e, şirketlerin öz kaynakları durmadan artıyorsa bir bebek gibi zaman içerisinde büyüyüp ileride kocaman bir adam haline geliyorlar. Burada da küçük şirketler aynı şekilde şuradaki kar marj oranlarına bakın, yükselmiş.
Tavana değecek neredeyse. Önceki dönemlere bakın. Şimdi son çeyreklik net karına bakın. Bu şekilde kar etmeye devam ettiği sürece kendini katlayacağını düşünüyorum. Ve çarpanlarının hala çok cazip olduğunu düşünüyorum. Piyasa defter değeri bir buçuk katı olsa da bu kar oranlarına bir dahaki dönemde böyle bir kar açıkladığını düşünürseniz kazancı daha da çok artacak. <laughs> Hisse yine de ucuz olacak demektir. Zaten şu anki fiyat kazanç oranına göre hissenin çarpanı yine de bana çok ucuz geliyor. Yani bunun dörtlerden beşlerden az olmaması lazım. İskontolu bile olsa hadi dört olsun fiyat kazanç oranı. Fakat tabii bu alışa alışa sindire sindire <laughs> zaman içerisinde olacak bir şey. Fakat yıllar içinde artacağını düşünüyorum. Eğer uzun vadeli bir yatırımcıysanız e, G Y H O L hissesine yatırım yaptığınızda büyük paralar kazanacağınızı düşünüyorum. Ufak paralarla da yatırım yapabilirsiniz. Bu parayı koyduğunuzu düşünün. Ufak bir elinize bir birikim var. beş bin lira, on bin lira kenara koydunuz. Çocuğunuz için bunu ileride bir sermaye olarak falan kullandığınızda elinizi değmeyeceği, ihtiyacınız olmadığı bir para olarak düşünün. Koyun arkadaşım kenarıya. Altın alacağınıza, cumhuriyet alacağınıza ya da vadeli hesaba koyacağınıza hisseye koyun dursun. Hisseleriniz garantide, yatırım kuruluşlarında kayıtlı adınıza, hiç kimse elleyemez. Garantide yıllar içerisinde bir bakacaksınız bu hisseler kendilerini ona yirmiye katlamış. Tabi buradaki ufak birikimleriniz bayağı hatırı değer rakamları oluşabilir. Bunların da yarın büyük ihtiyacınız olduğu zaman herhangi bir ihtiyacınızda kullanırsınız. Çocuğunuzun geleceğinde ona bir yardımınız, bir desteğiniz olsun diye kullanabilirsiniz. Eğitiminde kullanabilirsiniz. Yani nerede kullanmak istiyorsanız kullanırsınız. Uzun zamanlar içerisinde bekleyecekseniz bu, bu tür hisseler çok güzeldir. Ben kendi fikirlerimi paylaşıyorum. Tabii yatırım tavsiyesi değil. Siz kendiniz yine inceleyin. Kendiniz karar verin. Öbür şirketlere de bakın. Fakat bana çok cazip bir şirket olarak görünüyor. Ben zaten G Y H O hissesinin analizini de yaptım elimden geldiği kadar. Onu da paylaştım sizlerle. Siz kendiniz bakın, edin, değerlendirin. Eğer kafanıza yatıyorsa, yani ben bu tür şirketleri beğeniyorum. Siz de kendi görüşleriniz nispetinde hareket edersiniz. Ee, tabii ben her şeyi bilemem fakat ben geçmiş yıllarda diğer şirketlerde yaşadığım tecrübelerden de biliyorum. Bu tür şirketler her zaman fiyatlarını yükselterek gidiyorlar. Ara sıra düşüşler olsa da devamlı Getir getiriyorlar yatırımcılarına. Büyüyorlar, gelişiyorlar. Ben D Y H O L için de aynılarını düşünüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Abone olunuz. Ee, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Abone sayımız artarsa YouTube sitesinde ön planlara çıkarız. Daha çok arkadaşlara ulaşma imkanımız olur. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim.